Hangisinde yazım yanlışlığı vardır diye soruyor sorumuz. Bu inşaat zamanında bitmezse mahvolurum. İnşaat böyle yazılır. Mahvolurum da böyle yazılır. Kelimenin aslı mahıv ve olmaktır arkadaşlar. Ünlü düşmesi olduğu için de bitişik yazılıyor. Yani bir sıkıntı yok. Hoşça kal. Bundan daha önce bahsetmiştik hatırlarsanız. Bazı yerlerde bitişik yazılıyor ama doğru kullanımı bu şekilde ayrı. Sevgilim beni unutma. Bunlarda da bir sıkıntı yok zaten. Sözcü gazetesinin gazete kelimelerinde e, bir problem yaşıyoruz zaman zaman. Bu gazetenin G'si neredeyse bütün gazetelerde küçük yazılır. Çünkü gazetenin adı sadece Sözcü. Sözcü gazetesi değil. Sadece ne zaman gazete büyük yazılıyor? Resmi gazetede. Çünkü resmi gazeteyi eğer Google'dan açıp bakarsanız göreceksiniz. Gazetenin adı resmi gazete. Gazetenin adı resmi değil. Bu yüzden de G'nin de büyük yazılması lazım. Ama tek örnek bu. Diğer tüm gazetelerde G'yi küçük harfle yazmamız lazım. Köşe yazarlarını takip ederim. Burada da bir sıkıntı yok. C'yi de attım. Merağımdan soruyorum. Merak kelimesini yumuşamaya uğratamayız. Tıpkı hukuk gibi. Merakımdan yazması gerekiyordu. Bu yüzden cevabımız Denizli. Serseriler çocuğu sokakta darp etmişler. Bu kelime de yine çok sık bir şekilde karşımıza darp etmek olarak çıkıyor. Ama kullanım bu değil. Darp etmek doğru kullanım. Ünsüz yumuşamasına uğramış haliyle yazılmalı. Bu yüzden cevabımız Denizli. Eğer hala kitabınız yoksa açıklamadaki linkten bakabilirsiniz.